Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor. Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nden herkese mutlu günler diliyorum. Tabii yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öne çıkan haber ve gelişmeleri de aktaracağız sizlerle beraber. Ee, bugün gazetelerin birçoğunda zaten e, Dünya Emekçi Kadınlar Günü ile ilgili e, başlıklar göreceksiniz. E, öldürülen kadınları göreceksiniz. E, kadın hakları konusunda e, nereden nereye geldiğimizle ilgili spesifik bir konuşma sizlere yapmayacağım. Kadın e, bu dünyada birçok noktada, birçok şeyde e, kadının yeri çok önemli. E, dünyaya baktığınız zaman kadın doğası gereği yaratıcı. Yani tabii ki e, şey söylemiyorum, yani e, Allah katında Allah gibi yarattık falan filan demiyorum ama e, Allah kadını yaratıcı olarak dünyaya getirmiş. E, kadın elini nereye sürerse sürsün, kadın nereye bakarsa baksın e, hep güzellikleri yaratır. Dolayısıyla e, günümüzde kadın hakları bakımından e, Mustafa Kemal Atatürk sayesinde, Türk dünyası açısından söylüyorum, e, birçok hakkımız oldu.
E, seçme seçilme hakkı bunlardan sadece biri. E, şeriatın e, sona ermiş olduğu, kadının ne kadar önemli olduğunu e, kapısını açan ve farkındalığımızı açan öncelikle Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızı rahmet ve minnetle anıyorum tüm kadınlar adına. Bunu söyleyeyim. Ee, kadın dediğiniz şey kimisinin annesi, kimisinin ilk aşkı, kimisinin sonsuz aşkı, kimisinin sevgilisi, kimisinin kardeşi, kimisinin evladı. Ama kadın her yerde kadın. Ee, kadın her yerde e, birçok konuda ötekileştiren, e, ötekileş, ötekileştirilen, e, dünyanın birçok yerinde kadın zayıf görülen, birçok hakkımız olmasına rağmen hukuken ve uluslararası anlamda bu hakların bize verilememesi için köhne zihniyetlerin hala kadınla uğraştığı bir dünyada yaşıyoruz. Bu nedenledir ki kadınlar çok güçlüdür. Güçlüdür. Ruhen de güçlüdür ama birçok kadın bugün ne yazık ki gücünün farkında değil. Gücümüzün farkında olabileceğimiz, yapabileceklerimizin E, farkında olabileceğimiz bir dünyaya uyanmak isterdim bugün. Ne yazık ki öyle değil. Ama bunun için mücadele edebilecek güç kadınlarımızda var. İşte bu nedenledir ki bugün e, Dünya Kadınlar, Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü aslında kutlama yaparak değil, e, geçmiş yıllarda bir fabrika dolusu kadının e, hayatına mal olan bir gün olduğunu hatırlatmak isterim. Bana göre Dünya Kadınlar Günü aslında kutlanması gereken, coşkuyla çiçeklerin alınması gereken, verilmesi gereken falan değil. Kadının öneminin farkında olunması gereken bir gün ama bir günde sınırlı olmamalı. Her gün bir kadının ne kadar önemli olduğu e, gözümüzün önünde olması lazım. Neden Kadınlar Günü var da Erkekler Günü yok diye hiç düşündük mü? Çünkü kadın hep ezilen oluyor. İşte bu nedenle Kadınlar Günü var. Kadınlar öldürülenler oluyor. Kadınlar dövülenler oluyor. Kadınlar dışta kalanlar oluyor. Kadınlar yükselmemesi gerekenler oluyor. İşte bu nedenledir ki Dünya Kadınlar Günü vardır. Aslında Dünya Emekçi Kadınlar Günü bir fabrika dolusu kadının cayır cayır yanmasıyla beraber günümüze gelmiş oluyor. Dolayısıyla çok da kutlanacak değil, anma yapılacak bir gün olarak görüyorum bugünü. Keşke Kadınlar Günü diye bir gün olmasaydı ve bunun farkındalığı için bizler uğraşmamış olsaydık. Tüm günler gibi bugün de ne kadar özel olduğumuzu hissettirmeye çalışan baylar, sizlere de çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi yazılı bas... Sen Samet, sen oradan niye bana böyle sağ ol diyorsun ki? Burada laf atıyorum, laf sokuşturuyorum. <laughs> Sağ ol diyecek bir şey yok. Bak bu çocuk, <laughs> bu çocuk, bu çocuğun zekasından hep şüphe ediyordum zaten. <laughs> Sağ ol diyor bana oradan. <laughs> Ne sağ ol?
<laughs> Neyse, mesajlarınıza bakıyorum. Ee, kadın güçlü ve yaratıcılık şaheseri ama kendilerine güvenmek en başta gelir. Besime Emrah Kınacı göndermiş. Günaydınlar sevgili Besime. Aysun Yılmaz güçlüyüz ve varız. Günaydınlar demiş. Günaydın Aysuncuğum. Çağrı Mamulcü erkekler de çiçektir demiş. Evet, Babutsa da bir çiçek neticede. Ee, Halil Kural kadınlar her gün anılmalı diyor. Halil abicim teşekkür ederim. Ee, evet, aslında hiç böyle anılmak değil de e, kadının e, insan olduğunu aslında fark etmeleri lazım dünyadaki birçok kişinin. E, kadın ya da erkek değil, insan olarak bizler de varız. E, güçlüyüz, gücümüzün de farkındayız. E, sadece birazcık hareket etmek lazım galiba. E, çünkü bu dünyayı kurtarırsa kadınlar kurtarır diye düşünüyorum. E, ve Nazmi Demir, günaydın Çiğdem Hanım, hayırlı yayınlar diliyorum sana. Kadınlar Günü kutlu olsun demiş. Günaydın Nazmi'ciğim, teşekkür ediyorum. Demir Market'e de buradan e, selamlarımı iletiyorum. Evet. E, şimdi yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşalım. Böyle küçük kısa bir konuşma yaptıktan sonra ne ile başlayalım? Gündem Kıbrıs. Gelsin ekrana Gündem Kıbrıs. Çok güzel bir röportaj yapıldı. Bu röportajı bugün atlayamazdım. Bir kadın, bir öğretmen ve bir anne. Ne diyor biliyor musunuz? Okuma hevesi, çabası ve inancı onu meslek sahibi yapmış. Emekli öğretmen Hatice Teralı İncirli. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde ders niteliğinde önemli mesajlar verdi. Ee, özellikle kız çocuklarının okuması, okutulması, eğitimin ne kadar önemli olduğu, ne kadar e, farkında olmamız gerektiğini e, ifade ediyor. Üzüntülerimizin peşine düşmememiz gerektiğini, geriye bakarak ileriye gidemeyeceğimizi aslında özetliyor. Evet, elbette ki hayatımızda üzüleceğimiz, takılacağımız, bizleri yıpratan şeyler olacak. Ama biz oralarda takılı kalmamamız gerektiğini, oradan bir ders alarak yolumuza devam etmemiz gerektiğini söyledi. Kendisi bir öğretmen, emekli bir öğretmen. kırk defa daha dünyaya gelsem kırk defa daha öğretmenlik yaparım, mesleğimi o kadar çok seviyorum dedi. Öğrencilerine yaşadığı anılarını anlattı. Ve bir şey daha söyledi ki beni en çok o etkiledi bu röportajda. Ee, dedi ki evet öğretmenim, öğretmenliğimi çok seviyorum. Evet bir kadınım ve bu ülkenin bir ferdiyim ama her şeyden önce bir anneyim dedi.
En çok anne olmayı sevdiğini söyledi. Ee, işte o yaratıcı, Allah bizi yaratıcı olarak e, dünyaya getirdi ya. En çok diyor anne olmayı sevdim. Hakikaten anne olmak e, dünyanın en güzel lütuflarından biri. Allah herkese nasip etsin diyelim. Şimdi e, Başbakan Ünal Üstel hemen e, alt başlıkta görüyoruz. Bir ülke ancak ve ancak kadınları e, da güçlüyse güçlüdür dedi. E, o da güzel bir mesaj verdi. Bir tek Başbakanın mesajını bugün ön sayfadan gördük. Çünkü birçok mesaj vardı zaten. Dün, dün de bugün de bütün siyasiler e, birçok mesaj yayınlayacak. E, ama Başbakanın bu sözü gerçekten de hoş, yani ruhumuzu okşadı diyelim. Doğan Rezvan günaydın, iyi yayınlar, kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun demiş. Sağ ol canım. Yemin edemediği yerinden konuştu. Sür başlıkta Falyalı suikastı ile ilgili davalar devam ediyor. Dün e, duruşma içinde duruşma e, vardı. Duruşma içerisindeki duruşmalar yapılıyor şu anda. E, Halil Falyalı e, ve şoförü Murat Demirtaş, Allah rahmet eylesin, öldürüleli, suikaste kurban gideli iki yıl oldu. İki yıldır devam ediyor e, süreç hem Türkiye'de hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Girne Ağır Ceza Mahkemesi'nde. E, tanıklar dinleniyor. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki Şubat tarihleriyle ilgili tahkikat memuru şehadetini vermeye devam ederken duruşma içerisinde duruşma açıldı. on iki Şubat tarihinde e, bunların, bu katil zanlılarının hücre evinde yaşananlarla ilgili duruşma içinde duruşma yapıldı. O duruşma içinde duruşmaların artık sonuna gelindi. Bu kapsamda dün en son e, konuyla ilgili, sadece bu konuyla ilgili, on iki Şubat'la ilgili e, katil zanlısı Veysel Sare konuştu. Yeminli şehadet vermesini bekliyorduk. Çünkü e, yeminli şehadet mahkemede biraz daha böyle bir geçerli gibi görünüyor. O yemin etmemeyi tercih etti. Doğru, yani e, neyse. E, olduğu yerden e, konuştu. E, bir beş on dakika falan sürdü konuşması. İşte beni dövdüler, bana şunu yaptılar, bunu yaptılar. Yok işte kafama polis silah dayadı da iki sene önce kafasına dayamış olduğu silahın izi hala kafasında duruyormuş. Ee, böyle bir absürt cümle kurdu. Yani düşünsenize, bir yerinizi çarpıyorsunuz, iki sene hiç geçmiyor. Ne kadar ilginç. Ne kadar ilginç, ne kadar ilginç. Tüh, bunun şeyi herhalde yapısı farklı. Neyse, bu duruşma içinde duruşmanın kararı önümüzdeki hafta açıklanacak. Sonrasında yine duruşmalara devam edilecek. Ee, dün ama bir şey söyleyeyim mi size? Çok samimi bir şey. İlk defa katil zanlılarından birinin mahkemede konuştuğuna şahit oldum. Ee, iki yıldır takip ettiğim davada. Hakikaten böyle bir tüylerim ürperdi. Böyle bir o, o sesini falan duydum ya. Ee, Doğruyu söyleyeyim mi size içimden geçeni? Nefes almaları bile benim sinirlerimi bozuyor bu insanların. Niye biliyor musunuz? Başka insanların canını alabilecek e, cürette gördükleri için kendilerini. Mide bulandırıcı ya. Ha, konuşurken böyle cidden insanın böyle asapları bozuluyor. Neyse, herhalde herhalde buna da alışacağız. Bilmiyorum. İzleyip göreceğiz. Davaları takip ediyoruz. Umarım sonuca yakın zamanda e, ulaşırız. Halil Koral abim, erkeğin adam olduğu yerde kadına her gün sekiz Mart olur diyor sevgili Halil abim. Çok da güzel söyledin Halil abi. <laughs> Erkeğin adam olduğu yerde. Ama biz bu adamlığın da ne olduğunu bilemiyoruz, biliyor musun Halil abi? Ee, birçok kız çocuğu e, yetiştirilirken e, babaları gibi bir figüre aşık olur derler. Veya birçok kız çocuğu yetiştirilirken ne yazık ki bilinçsizce yetiştiriliyor. Yani bir erkeğin e, bir çocuğa veya bir kadına dokunma şekli, dokunuşunun farklarını bilemiyorlar. Tacize uğrayıp uğramadıklarını bilmiyorlar. Dünyada hala çocuk gelinler var. E, bunlar hakikaten çok e, üzücü şeyler. E, milenyum çağındayız, bilmem ne çağındayız, altın çağımızdayız, şu çağımızdayız, bu çağımızdayız derken kız çocuklarımızı yetiştirirken şiddeti olağanlaştırmak, şiddeti normalleştirmek veya tacize uğramanın aslında bir erkeğin hakkı olduğunu e, büyütmememiz lazım. İşte Gündem Kıbrıs'ın manşetindeki o ayrıntı bu yüzden çok önemli. Hani evet bir öğretmen, evet bir kadın ama en çok anne olmayı sevmiş. İşte anne olmak sadece bir çocuğu doğurmak, bir çocuğu emzirmek, bir çocuğu büyütmek e, demek değil. E, bir çocuğa e, nasıl insan olunabileceğini öğretmek. E, bir çocuğa insanca yaşayabilmeyi ve insanca yaşatabilmeyi, farklılıklara rağmen birlikte yaşayabilmeyi öğretmek lazım. İşte anne olmak o yüzden çok önemli. Bir kız çocuğuna e, şiddetin normal olmadığını, kabul etmek istemiyorsa istemediği bir şeyi yapmaması gerektiğini, dik durması gerektiğini ve her zaman ama her zaman hukukun da ailesinin de arkadaşlarının da sosyal çevresinin de yanında olabileceğini hissettirmek ve o bilinçle onları büyütmek lazım. Yoksa bir bireyin adam olması, kadın olması, adam gibi adam olmasının ne olduğunu ve nasıl bir şey olabileceğini çocuklarımıza öğreterek büyümemiz gerekiyor. Bir kadın evde bir erkeğin, yani eşinin veya çocuğunun, oğlunun neyse artık, kadın erkek anlamında söyleyelim, şiddetine maruz kalıyorsa, yüksek sesine rağmen siz, e, Boynunu eğip tamam diyorsa, e, yapmak istemediği herhangi bir şeyi e, sırf başkaları için veya evdekilerin mutlu olması için ya da evdekilerin e, atıyorum e, isteği üzerine yapmaması gerektiğini bilmesi gerekiyor ve bu şekilde davranması lazım. Çünkü çocuklar kopyalar. Çocuklar gördüğünün doğru olduğunu ve yaşadığı ortamın e, normal olduğunu zanneder. O yüzden e, annelerin özellikle ve kadınların e, mutlaka şiddeti ayırmaları lazım. E, özgüven çok önemli. Öz saygı çok önemli. İstemediği halde bir kadın bir şeyleri yapıyorsa, bir evde bir kadın mutsuzsa o ev mutsuzdur. O toplum mutsuzdur. on tane ev düşünün bir mahallede, on tane evde sekiz kadının mutsuz olduğunu düşünün. İstemediği şeyleri salt evdekiler mutlu olsun, salt dışarıdakiler mutlu olsun diye yapıyorsa bunun adı fedakarlık değildir. Fedakarlık bambaşka bir şeydir. Bu nedenle kadının toplumdaki yeri çok önemli. İşte o mahalledeki on evden sekiz kadın mutsuzsa dışarıya çıktıklarında ve sosyal çevreye karıştıklarında mutsuz bir toplum oluşmuş oluyor. O yüzdendir ki kadınlar ellerindeki gücü bilmelidirler diyelim. Emine Bıyıklıgil, günaydın Çiğdem Hanım, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun demiş. Teşekkürler. Digi Gazete'ye bakalım. İşiniz hikaye başlığını kullandı Digi Gazete. Her yıl olduğu gibi bu yılda sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla siyasiler mesaj yayınladı. E, siyasiler mesajlarında e, Jack'ler, Jack'larla kadınlar yine e, umut dolu mesajlar verildi. Ancak rakamlara bakıldığında vaatlerle e, rakamların uymadığını görüyoruz. iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yıllarıyla ilgili Alo yüz seksen üç Kadına Şiddet Biriminin kaç kadın tarafından arandığını, kaç kadının yardım dilediğini aktarmış ve son on yılda yaklaşık yirmi dört tane kadının da cinayete kurban gittiğini belirtmiş. Şimdi bir kadının cinayeti sadece öldürülmesiyle sonuçlanmaz. Yani bir kadın eğer mutsuzsa, şiddet görüyorsa, ekonomik özgürlüğü yoksa o kadın da zaten yaşamıyordur. Dolayısıyla bizler yaşamayı öğretmemiz gerekiyor. Nefes almayı. Yaşamak sadece sabah kalk, uyan, işte sağlığın yerinde olsun, nefes al, işe git, gel, çocuklara bak, işte eşinizin istediğine bakın ya da falan. Yaşamak öyle bir şey değil. Yaşamak gerçekten yaşamak olması gerekiyor. Ee, dediğim gibi kadın cinayetleri dünyanın her yerinde var. Olmaması gerekiyor. Sadece kadınlar ölmüyor. Çocuklar da ölüyorlar.
Erkekler de ölüyor. Dolayısıyla insanın insan gibi yaşayabilmesini öğretmek gerekiyor. Kadına indirgemeden, erkeğe yüceltmeden, örneğin tırnak içinde yüceltme. Ekspresle devam edelim. Birçok alana geri döndürülemeyecek zararlar veriliyor. Ön sayfada yer alıyor bu haber ve manşet. Tufan Erhürman dediğim gibi Cumhuriyetçi Türk Partisi seçim çalışmalarına başladı. Ve bağımsız medya destek artarsa kadınlarımız daha çok üretir başlığını kullandı. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü, yine ön sayfası kadınlara yönelik e, oluşturulmuş. Sözcü gazetesi ne demiş? Birçok alana geri döndürülemeyecek zararlar veriliyor dedi. Dediğim gibi Cumhuriyetçi Türk Partisi seçim e, çalışmalarına sokakta devam ediyor. Hüseyin İbrahim Kaptan hayırlı yayınlar dilemiş bize. Teşekkürler sevgili muhtarım, günaydınlar. Kıbrıs gazetesi Kadın Hayattır başlığını kullandı. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kadınlarla yapılan özel röportajlar e, gündeme geldi. Halkın Sesi otuz altı üniversitenin olduğu K K T C'de tabela üniversitelerini gündeme taşımış. Eserinizle utanın demiş. Yıllarda, yıllarca şikayet edildi, yıllarca konuşuldu ama e, herhangi bir şey olmadı e, bu konuyla ilgili, ta ki biz batalım. <laughs> Yeni düzen, düzen yok, denetim yok ve müdahale geç başlığını kullandı sür başlıkta ve sömürgeye karşı inatla barışa doğru umutla sokaktayız dedi Cumhuriyetçi Türk Partili kadınlar. E, saat on yedi otuzda Kumsal Park Lefkoşa'da sekiz Mart Organizasyon Komitesi sizleri bekliyor. E, renginiz ne olursa olsun, renginiz ne olursa olsun, e, hangi partiye gönül verirseniz verin, E, sizi, kadını, erkeği, çocuğu, herkesi e, sömürüye karşı, e, savaşa karşı, e, barışsızlığa karşı yürüyüşe davet ediyoruz. Bugün saat on yedi otuz Kumsal Park'ta sizleri bekliyoruz. Ön sayfada yer alıyor Yeni Düzen'de bu haberde. Evet, bakıyorum Aydınlatan Gazete ne demiş? Aydınlatan'ı getireceğim, aydınlanalım hep beraber. Başbakan Üstel sağlığa yatırımlar sürecek dedi. Dün zaten bunun ön sayfada sizinle beraber paylaşmıştım. Arif Mustafa Cüce günaydın, iyi yayınlar demiş. Dünya Kadınlar Günümüzü kutlamış. Teşekkür ediyoruz. Evet, bu kadar bence oldukça yeterli. Yeterince de mesaj verdik herhalde. Değil mi Samet? Ha, anladın yani. Peki. Evet. Ee, ekip arkadaşımız sevgili Samet.
Yapma mı? Niye? Bak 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 bak. Evet sevgili Sametciğim bugün bizim aramızdan ayrılıyor. Ee, kendisi bugün benim biliyorsunuz iki yıldır, son iki yıldır, bir buçuk yıldır sabah canlı yayınlarımı kendisi yapıyordu, yayın yönetmenliğini. Arkadaşlarını böyle devretti. Bugün dedi ki ben kamerada olayım. Kameradaymış. Ee, <laughs> çok güzel programlar yaptık. Dobra Dobra e, ve benzeri birçok program. Birçok e, programda emeği var. E, o size yayınladığımız reelslerde e, çok güzel emekleri oldu. E, kendisine her şey için canlı yayında sizlerin de huzurunda teşekkür ediyorum bizlere yaşattığı güzel şeyler için. E, ve yolu açık olsun diyelim. E, istediği zaman da kapımız her zaman açık olacak. Güzel bir insan çünkü. E, tekrar görüşmek temennisiyle pazartesi sabah buradayım. Hoşçakalın.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.